Merhaba, ben Hakan Örer. yirmi bir yıldır Opet'te farklı pozisyonlarda görev aldıktan sonra bugün Opet'in iki markasından biri olan Sunpet'in satış müdürüyüm. Sunpet, Opet istasyonlarına ulaşmakta güçlük çeken müşterilerimize yine Opet güvencesi ve kalitesiyle hizmet sunabilmek amacıyla iki bin iki yılında kuruldu. Kuruluşunda daha çok Anadolu'nun kırsal bölgelerinde hizmet vermeye başlayan Sunpet'in hikayesi geçtiğimiz on dokuz yılın sonunda gururla İstanbul dahil yetmiş dokuz il, altı yüz istasyonla yılda on beş milyonu aşkın müşterimize hizmet verme noktasına gelmiştir. İster bir il veya ilçe merkezinde, tatil güzergahında ya da bir Anadolu kasabasında bayilerimizin hissettiği Opet'in marka gücünü müşterilerimizin de hissetmesi için gereken tüm faaliyetleri yapmaya devam ediyoruz. Hepinizin bildiği gibi Sunpet'in yakıt kalitesi ve denetimleri birebir Opet standartlarındadır. Bugün emeğiyle para kazanan, aracı bir nevi ekmek teknesi olan milyonlarca müşterimiz var. Araştırmalar onların en büyük beklentisinin üç nokta güven testiyle iletişimini yaptığımız yakıtta güven olduğunu gösteriyor. Peki müşterilerimize vaat ettiğimiz ve satışlarımızı arttırdığımız üç nokta güven testi nedir? bir. İstasyon tanklarının Opet güvencesiyle dolması. iki. Tanklardaki akaryakıtın sürekli denetimi. üç. Düzenli pompa kalibrasyonu ile uçtan uca kontrolüdür. Her yıl yaklaşık yetmiş yeni istasyonu transfer ederken üç nokta güven testi ile kalite anlayışımızın devamlılığını sağlıyoruz. Buna ilave olarak Opet'in olmazsa olmazı temiz tuvalet ve kadın gücü projelerini de istasyonlarımızda uygulamaya başladık ve önemli bir müşteri memnuniyeti aldık. Bu projelerin gücünü de arkamıza alarak markamıza yatırım yapmaya devam ediyoruz. Hedefimiz yenilenen kurumsal kimliğimizle hizmet kalitemizi sürekli yükseltmek ve Opet güvenceli akaryakıtı ülkemizin her köşesine yaymaktır. Türkiye'de emeğin arkasında Sunpet, Sunpet'in arkasında Opet var. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sevgi ve saygılarımla.